Ya bir sonraki maceranız sizi 2000 feet yüksekliğindeki bir uçurumun kenarına götürse ve sizi yakalayacak hiçbir güvenlik bariyeri olmasa? Ya da gürleyen bir şelalenin kenarında yüzseniz? Bir yanlış adımın sizi terletmesine neden olabilecek kadar dar bir patikada yürümeyi hayal edin. Bu tür bir heyecan sizi heyecanlandırıyor mu? O halde çılgın bir yolculuğa hazır olun. Bunlar sadece turistik yerler değil, cesaret, dayanıklılık ve bazen de hayatta kalma testleri. Tehlikeli dağ yollarından yılan adalarına kadar dünya, sınırlarınızı zorlamaya cesaret eden yerlerle dolu. Ama her şeyi riske atmaya değer mi? Yoksa bu en büyük macera için beklemeli misiniz? Dünyanın en tehlikeli turistik yerlerini keşfederken bizi izlemeye devam edin. Seyahatlere bir daha asla aynı gözle bakmayacaksınız. 1. Trolltunga yürüyüşü. Trolltunga sadece bir yürüyüş değil, dayanıklılığın, hazırlığın ve saf iradenin bir testidir. Yürüyüş, dik ve engebeli arazide 7 ila 10 saat sürer ve son çıkıntıda Ringedalsvatnet Gölü'nün 2300 feet yukarısında hiçbir güvenlik bariyeri yoktur. Rota boyunca yer alan tabelalar, yürüyüşçüleri hala kat etmeleri gereken mesafe konusunda uyararak patikanın zorluğunu vurgular. 2015'te bir turistin zorlu bir yürüyüş sırasında fotoğraf çekmeye çalışırken bir kaza geçirmesi sonucu ciddi bir olay yaşandı. Bu durum, aşırı açık hava aktiviteleriyle ilişkili potansiyel riskleri hatırlatıyor. Kurtarma ekipleri, turistlerin patikanın zorluğunu hafife alarak yardım gerektiren durumlarla karşılaştıklarını bildirdi. Tehlikelere rağmen ödül unutulmaz. Yürüyüşü tamamlayan ziyaretçiler genellikle bunu hem yorucu hem de heyecan verici bir deneyim olarak tanımlar. Kanadalı bir yürüyüşçü olan Alex, sosyal medyada dünyanın dört bir yanında yürüyüş yaptım ama Trolltunga'da hem korku hem de hayranlık hissettiğim ilk andı. Manzara unutulmaz ama yolculuk her bir gücünüzü test ediyor diye paylaştı. 2. Şeytanın Havuzu, Victoria Şelalesi. Ama eğer Trolltunga'daki düşüşün kalp atışlarınızı hızlandırdığını düşünüyorsanız, dünyanın en güçlü şelalelerinden birinin kenarında yüzebileceğiniz bir yeri keşfettiğinizde neler hissedeceğinizi düşünün. Güçlü Victoria Şelalesi'nin zirvesinde yer alan Şeytanın Havuzu, heyecan arayanlara en yüksek adrenalin patlamasını sunuyor. Zambezi Nehri üzerinde, Zambiya-Zimbabwe sınırında bulunan bu doğal taş havuz, ziyaretçilerin dünyanın en büyük şelalelerinden birinin kenarına tehlikeli bir şekilde yaklaşmasına izin veriyor. Birçok kişi için Şeytanın Havuzu, nefes kesici manzaraları ve yer çekimine meydan okumanın heyecan verici deneyimiyle büyüleyici bir çekiciliğe sahip. Ancak bu heyecan ciddi risklerle birlikte geliyor. 2009'da bir Zimbabweli tur rehberi bir turisti kurtarmaya çalışırken hayatını kaybetti. Şeytanın havuzunu cesaretle deneyimleyen turistler, burayı hem heyecan hem de korku karışımı olarak tanımlıyorlar. Kenarda durmak, şelalenin gürültüsünün diğer tüm sesleri bastırdığı bir ortamda hem alçak gönüllü hem de elektrik verici bir deneyim. Bir ziyaretçi, bu dünyanın kalbine bakmak gibi güzel, güçlü ve aynı anda korkutucu diye belirtti.
Bu macerayı düşünüyorsanız zaman her şeydir. Şeytanın havuzu, yalnızca kuru mevsimde, genellikle Ağustos'tan Ocak'a kadar, su seviyelerinin yeterince düşük olduğu dönemlerde erişilebilir. Her zaman akıntıları ve arazinin özelliklerini anlayan deneyimli bir rehberle gitmek önemlidir. Önceki yerlerin heyecan verici ve korkutucu atmosferini beğendiğinizi düşünüyoruz. Bu yüzden heyecanı canlı tutmak için iki yer daha ekliyoruz. Videonun tadını çıkarmaya devam edin. Ama başlamadan önce lütfen 5 saniye ayırıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tüm kalbimizle sevginiz ve desteğiniz için teşekkür ederiz. 3. Ölüm Yolu. Bolivya'nın kalbinde Ölüm Yolu adıyla bilinen dar ve dolambaçlı bir yol var. Resmi adıyla Yungas Yolu, 43 mil uzunluğundaki bu virajlı yol, başkent La Paz'ı Coroico kasabasına bağlıyor ve And Dağları'ndan Amazon yağmur ormanlarına iniyor. Ölüm Yolu 10 feet genişliğinde, hata payı bırakmıyor. Dik uçurumlar 2000 feet derinliğe düşüyor ve kenara çok yaklaşan araçları yakalayacak güvenlik bariyerleri yok. Tehlikelere rağmen Ölüm Yolu, heyecan arayanlar ve macera bisikletçileri için bir cazibe merkezi haline geldi. Yolda sürüş yapmak, nefes kesici vadilerin manzarası eşliğinde adrenalin ve hayranlık karışımı bir deneyim sunuyor. Tur operatörleri, güvenlik ekipmanları ve rehberler sağlıyor ancak zorluk hala göz korkutucu. Kanadalı bir bisikletçi Jake deneyimini şöyle tanımladı. Hayatımın en heyecan verici sürüşüydü. Her saniye kenarda hem gerçek hem de mecazi olarak olduğumu hissettim. Zayıf kalpliler için değil. Peki ne düşünüyorsunuz? Ölüm yoluna meydan okumaya cesaret eder misiniz? Yoksa 2000 feet yükseklikte bir düşüşün kenarında sürüş düşüncesi bile avuçlarınızı terletiyor mu? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin. 4. Yutkunma Mağarası. Meksika'nın San Luis Potosi eyaletinin yemyeşil ormanlarında Yutkunma Mağarası, cesurlar için bir doğal harika ve bir meydan okuma sunuyor. Yaklaşık 300 feet çapında ve 1200 feet derinliğinde olan bu mağara, dünyanın en büyük bilinen mağara kuyusudur. Mağaranın girişi yoğun yeşilliklerle çevrili, aniden o kadar geniş bir boşluğa açılıyor ki boyutunu kavramak zor. Aşağıda mağara yaklaşık 160 feet genişliğe daralıyor ve büyük bir funnel şeklini vurguluyor. Adını derinliklerinde yaşayan yutkunma kuşları ve papağanların sürülerinden alıyor. Bu kuşlar karanlığa girip çıkarken havayı ses cümbüşüyle dolduruyor. 2003'te aşırı sporcu Dean Potter, bir yıl bile olmayan bir baz atlama deneyimiyle Yutkunma Mağarası'na meydan okudu. Potter düşüşünü yavaşlattı ve atlayışı güvenli bir şekilde tamamladı. 5. Yılan Adası Yutkunma Mağarası, macera perestleri yerin derinlikleriyle yüzleşmeye zorlayarak, Yılan Adası ise yüzeyin üstünde bir yüzleşme sunuyor.
Brezilya'nın São Paulo kıyısında halka kapalı bir ada var. Resmi adıyla Ilha da Queimada Grande, daha çok Yılan Adası olarak biliniyor. Yaklaşık 43 hektar alana yayılan bu küçük kara parçası, dünyanın en zehirli yılanlarından biri olan altın mızrak başlı yılanın tek evi olarak kötü bir üne sahiptir. Brezilya hükümeti hem yılanları hem de insanları korumak için adaya izinsiz ziyaretleri yasaklamıştır. Tahminler her bir metrekarede 2 ila 5 yılan bulunduğunu öne sürüyor. Bu da her adımın onlarla karşılaşma potansiyeli taşıdığı anlamına geliyor. Yılanların varlığı adaya korkutucu bir ün kazandırdı ve deneyimli araştırmacılar bile yalnızca büyük bir dikkatle ziyaret ediyor. Böyle bir yeri ziyaret etmeye ne sebep olur? Fırsat verilse bu riski alır mıydınız yoksa bu macera dokunulmaz mı? Aşağıda düşüncelerinizi paylaşın. Asla cesaret edebileceğiniz en tehlikeli yer neresi? 6. Hawksbill Crag. Arkansas'taki Ozark Ulusal Ormanı'nda yer alan Hawksbill Crag, diğer adıyla Whitaker Point, eyaletin en çok fotoğraflanan yerlerinden biridir. Dramatik kayalık çıkıntısı, çevredeki vahşi doğanın panoramik manzaralarını sunar. Hawksbill Crag'a yürüyüş, yaklaşık 3 mil gidiş dönüş mesafesiyle oldukça kolaydır ve her seviyeden yürüyüşçüye hitap eder. Patika boyunca ziyaretçiler, yemyeşil yeşillikler, dağ çiçekleri ve akan suyun huzur verici sesleriyle karşılanır. Bu lokasyondaki manzaralar muhteşem olsa da korkuluk veya bariyerlerin olmaması bir güvenlik endişesi yaratabilir. Ziyaretçilerin dikkatli olmaları önemlidir. Çünkü kenara yakın olmak, uygun dikkat gösterilmediğinde kazalara yol açabilir. Son 5 yılda iki yürüyüşçünün ciddi düşüşler yaşadığı olaylar meydana geldi ve bu durum güvenlik önlemlerinin, örneğin çitlerin uygulanıp uygulanmaması gerektiği konusunda tartışmalara yol açtı. Bir ziyaretçi, Missouri'den Mark, deneyimini şöyle paylaştı. Yürüyüş huzurluydu ve zirvedeki manzara buna değerdi. Ama kenara yakın durmak sinir bozucuydu. Bir yanlış adımın nasıl bir kaygıya dönüşebileceğini görmek kolay. 7. Everest Dağı. 29.032 feet yüksekliğiyle Everest Dağı, dünyanın en yüksek ve en tehlikeli zirvelerinden biridir. Zirvesine ulaşmak birçok kişi için bir ömür boyu süren bir hayaldir. Ancak bu hedefle birlikte gelen tehlikeler oldukça büyüktür. Yaklaşık %6,5'luk bir ölüm oranıyla her tırmanış önemli bir risk taşır. Birçok dağcı tırmanış için gereken fiziksel dayanıklılığı ve teknik becerileri hafife alarak zorluklarla karşılaşır. Yüksek irtifa ortamı, özellikle 26.000 feet'in üzerindeki ölüm bölgesi, tehlikeli derecede düşük oksijen seviyeleri nedeniyle benzersiz riskler sunar. Takviye oksijen olmadan bu bölgede uzun süre kalmak giderek daha tehlikeli hale gelir. Bir deneyimli dağcı, ölüm bölgesini her adımın irade gücünün bir testi gibi hissettiren bir yer olarak tanımladı ve tırmanışın zihinsel ve fiziksel yükünü vurguladı.
Everest'in çekiciliği olağanüstü başarıları ilham vermiştir. Ancak aynı zamanda dikkatli planlamanın gerekliliğini hatırlatır. Örneğin 2019'da zirveye yakın kalabalık, tırmanıcılar için önemli gecikmelere neden oldu ve o sezon 11 trajik olay yaşandı. 8. Huashan Dağı. Huashan Dağı, Çin'in 5 kutsal dağından biridir ve tarihi ve manevi bir öneme sahiptir. Yüzyıllardır hacılar bu dağın tehlikeli yollarını aşarak zirvelerine ulaşmaya çalışmış, bu yolculuğun ruhsal aydınlanmayı simgelediğine inanmışlardır. 7000 feet yüksekliğindeki bir zirvenin yan tarafında uzanan bu patika, zayıf kalpliler için değildir. Modern yürüyüşçüler için güvenlik kemerleri sağlansa da deneyim hala korkutucudur. Tahtalar dar olup hata payı bırakmaz. Aşağıda dik uçurumlar vadilere doğru düşmektedir ve aşağıya bakmaya cesaret edenler için muhteşem bir perspektif sunmaktadır. Avustralyalı bir macera perest, her adımım son adımım gibi hissettiriyordu. Kemer yardımcı oldu ama altındaki dik düşüş kalbimi sürekli hızlandırıyordu, diye anlattı. 9. Yakup'un Kuyusu, Texas Hill Country'nin kalbinde, Wimberley kasabasının yakınında, Yakup'un Kuyusu, nesiller boyunca maceraperestleri büyüleyen doğal bir kaynak. Yüzeyde sakin görünüyor, kireç taşıyla çerçevelenmiş kristal berraklığında bir havuz. Ancak sakin sularının altında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en tehlikeli sualtı mağara sistemlerinden biri yatıyor. Bu lokasyon, dünyanın dört bir yanından dalgıçların ilgisini çekti ancak sualtı keşiflerinde güvenliğin önemini hatırlatıyor. Yüzeyin yaklaşık 80 feet altında bulunan 3. odada bir sahte çıkış var ve bu durum dalgıçları yanıltıyor. 4. oda, dar geçitleriyle en teknik olarak zorlayıcı olanıdır ve ileri düzey beceriler ve dikkatli planlama gerektirir. 10. Büyük Kanyon Ulusal Parkı. Büyük Kanyon, binlerce yıl boyunca güçlü Colorado Nehri tarafından oyulmuş, doğanın görkemini sergileyen muhteşem bir alan. Arizona'nın kuzeybatı köşesinde, Utah ve Nevada sınırlarının yakınında yer alan bu etkileyici destinasyon, her yıl milyonlarca ziyaretçi çekiyor. Ancak kanyonun muazzam güzelliği zorlukları ile eşleşiyor ve burayı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en öngörülemez ve potansiyel olarak tehlikeli turistik yerlerden biri haline getiriyor. Her yıl park 15 ile 20 arasında ölüm olayı görmekte ve yaklaşık 300 arama kurtarma misyonu yürütmektedir. Bu rakamlar, bu doğal harikayı keşfederken karşılaşılabilecek risklerin somut bir hatırlatıcısıdır. Ulusal Park Servisi, tüm ziyaretçileri güvenliği önceliklendirmeye çağırmakta ve deneyimli maceraperestlerin bile beklenmedik zorluklarla karşılaşabileceğini vurgulamaktadır. Birçok kaza, ziyaretçilerin yeteneklerini aşırı değerlendirmeleri veya temel güvenlik önlemlerini göz ardı etmeleri sonucu gerçekleşmektedir. 11. Precipice Patikası.
Maine'deki Acadia Ulusal Parkı'nda yer alan Precipice Patikası, maceraperestleri sınırlarına zorlayan bir yürüyüştür. Dik uçurumları ve dar yollarıyla bilinen bu patika, muhteşem manzaralar sunarken her adımda dikkat gerektirir. Precipice Patikası sıradan bir yürüyüş değil. Patika, dik kayalık yüzeylere yerleştirilmiş demir basamaklar içeriyor. Bu nedenle hem yürüyüş hem de tırmanış olarak tanımlanabilir. Güvenlik açısından patika yılın belirli dönemlerinde yalnızca açıktır. Çünkü peregrine şahinleri ilkbahar ve erken yazda kayalıklara yuva yapmaktadır. Yürüyüşçülerin seyahatlerini planlamadan önce patika kullanılabilirliğini ve koşullarını kontrol etmeleri önerilir. Olaylar nadir olsa da dikkate alınması gereken bazı riskler vardır. Ulusal Park Servisi, ulusal parklar içinde yılda yaklaşık 160 ölüm olayı yaşandığını bildirmektedir. Bu da hazırlığın ve dikkatli olmanın önemini vurgulamaktadır. 12. Hawaii Volkanları Ulusal Parkı. Hawaii'nin büyük adasındaki Hawaii Volkanları Ulusal Parkı, büyüleyici ama tehlikeli bir destinasyondur. Dünyanın en aktif iki volkanına, Mauna Loa ve Kilauea'ya ev sahipliği yapan park, doğanın ham gücünü sergiliyor. Ateşli manzaraları milyonlarca ziyaretçiyi çekse de, riskleri de manzaralar kadar olağanüstüdür. Halemaumau krateri ve Kilauea kalderası son derece kararsızdır. Krater kenarları aniden çökebilir ve bu durum yürüyüşçüler ve fotoğrafçılar için park sınırlarına saygı göstermenin ve güvenlik yönergelerine uymanın önemini artırır. Parkın benzersiz zorluklarından biri, hava ile birleşen kükürt dioksit ve nemin reaksiyonu sonucu oluşan VOC, volkanik bir sis türüdür. Bu durum, başka bir dünyadan bir atmosfer yaratırken uzun süreli maruz kalma rahatsızlığa yol açabilir. VOC koşullarının farkında olmak ve uzun süreli maruz kalmaktan kaçınmak, güvenli ve keyifli bir ziyaret sağlamaya yardımcı olabilir. 13. Cennet Kapısı. Çin'in Hunan eyaletindeki Zhangjiajie'de yer alan Tianmen Dağı'nın zirvesinde, dünyanın en etkileyici ama fiziksel olarak en zorlu destinasyonlarından biri olan Cennet Kapısı bulunmaktadır. Şehirden 24.000 feet yükseklikte yer alan Cennet Kapısı'na ulaşmak sıradan bir yolculuk değil. Ziyaretçilerin dünyanın en yüksek doğal kemeri olan Tianmen Mağarası'na giden 999 basamağı aşması gerekiyor. Merdivenleri tırmanmak istemeyenler için alternatif bir seçenek de mevcut. Tianmen Dağı Teleferiği, dünyanın en uzun ve en manzaralı teleferik yolculuklarından biridir. Yaklaşık 5 mil boyunca uzanır ve dağın keskin zirveleriyle yemyeşil yeşilliklerin nefes kesici manzaralarını sunar. Cennet Kapısı sadece doğal bir harika değil, aynı zamanda insan cesaretinin olağanüstü başarılarına da sahne olmuştur. Mühendislik ve becerinin etkileyici bir gösterisi olarak Land Rover, 2018'de Range Rover Sport'un 999 basamağı tırmanan ilk SUV olduğunu iddia etti. Araç, zorlu merdivenleri hassas bir şekilde aşarak markanın mühendislik yeteneklerini sergiledi.
14 El Caminito del Rey. İspanya'nın Malaga kentindeki El Chorro Kanyonu'na tutunan El Caminito del Rey, dünyanın en tehlikeli yürüyüş yolları olarak ün kazandı. Başlangıçta hidroelektrik santrallere erişim için işçiler için 20. yüzyılın başlarında inşa edildi. 3 milin üzerinde uzanan bu yol, o dönemde doğrudan kayalık yüzeye oyulmuş ve çelik kirişlerle desteklenmiş bir mühendislik harikasıydı. 10 yıllar boyunca bakım durdu ve yol çürümeye başladı. 2000'li yılların başlarında patikanın büyük bölümleri tamamen erozyona uğradı ve geride dar platformlar, açık delikler, korkuluklar olmadan ve nehirden 300 feet derin bir düşüş bıraktı. Haberler yayıldıkça bu yol, kaya tırmanıcıları ve adrenalin tutkunları için karşı konulmaz bir meydan okuma haline geldi. Bugün, yol her yıl binlerce ziyaretçiye ev sahipliği yaparak hem bir macera hissi hem de dramatik geçmişine bir bakış sunuyor. 15. Cennete Merdiven Hawaii Yürüyüşü. Hawaii'nin Oahu adasının yemyeşil rüzgarlı kıyısında yer alan Haiku merdivenleri, yaygın olarak Cennete Merdiven olarak bilinir. İkinci Dünya Savaşı sırasında inşa edilen merdiven, askeri personele güvenli iletişim için gizli bir radyo antenine erişim sağladı. Bugün, dik ve tehlikeli basamakları hala ilgi ve tehlike kaynağı olmaya devam ediyor. 3922 basamak, dar bir sırt boyunca neredeyse 2800 fit yükselir ve Oahu'nun tropikal manzaralarının nefes kesici görüntülerini sunar. Ancak zaman ve doğa, tollar üzerinde etkisini göstermiştir. 2015'te bir fırtına merdivenin bazı kısımlarına ciddi zarar verdi ve rotayı daha tehlikeli hale getirdi. Sıkı düzenlemelere ve güvenlik endişelerine rağmen bazı maceraperestler bu lokasyonun muhteşem manzaralarını keşfetme meydan okumasına çekiliyor. 16. Ölüm Vadisi. Eğer dünya bizim evimizse, o zaman Ölüm Vadisi onun alev alev yanan fırınıdır. Kaliforniya'nın Mojave Çölü'nün doğu ucunda yer alan bu muhteşem ama affetmeyen manzara, dünyada kaydedilen en yüksek sıcaklık rekorunu elinde tutar. 57 derece Celsius. Yoğun sıcaklık, insanların hayatta kalmasını zorlaştırır. Sudan yoksun kalma süresi sadece 14 saat kadar sürer. Kuru ve engebeli arazi, güneşin yoğunluğunu artırarak daha sıcak bir ortam yaratır. Birçok alanda gölge minimumdur. Ve hatta araçlar, motorların aşırı ısınması ve lastiklerin sıcak asfalt üzerinde yumuşaması riskiyle karşı karşıya kalır. Tehlikeye rağmen Ölüm Vadisi büyüleyici bir destinasyon olmaya devam ediyor. Ziyaretçiler, Kuzey Amerika'nın en düşük noktası olan Badwater Basin'in tuz düzlemlerinden yükselen kumullar ve Zabriskie Point'in renkli kayalık oluşumlarına kadar benzersiz manzaralarına çekiliyor. 17 Mont Blanc Dağı. 15.774 fit yüksekliğiyle Mont Blanc, Batı Avrupa'nın en yüksek zirvesi unvanına sahiptir ve dünyanın dört bir yanından macera perestleri buzlu yamaçlarına çekmektedir. Fransa-İtalya sınırında uzanan bu dağ, doğal güzelliğiyle bir harika olup, nefes kesici manzaralar ve zorlu araziler sunmaktadır. Bu da onu nesiller boyunca tırmanıcılar için büyüleyici kılmıştır.
Ancak Mont Blanc'ın çekiciliği riskleriyle eşleşmektedir. Dağın öngörülemez hava koşulları, dik uçurumları ve buzlu yollar doğanın güzelliğine saygı göstermenin önemini hatırlatmaktadır. Hızlı kurtarma çabalarına rağmen, kırklarındaki bir dağcının kaybı gibi trajik olaylar, tırmanışa yönelik hazırlığın, güvenliğin ve deneyimin önemini vurgulamaktadır. Tehlikelere rağmen Mont Blanc birçok dağcı için bir hayal olmaya devam ediyor. Zirveye tırmanış, Alp manzaralarının muhteşem görüntülerini ve diğer zirvelerin pek azının eşleşebileceği bir başarı hissini sunuyor. Kayakçılar içinse dağ, en yetenekli sporcuları bile zorlayan kış harikasıdır. 18. Danakil Çölü. Etiyopya'nın Afar bölgesinde bulunan Danakil Çölü, genellikle dünyanın en benzersiz ve zorlu yerlerinden biri olarak tanımlanır. Yoğun sıcaklıkları, ilginç jeolojisi ve dünya dışı manzaralarıyla doğal güçlerin etkileyici bir görüntüsünü sunar. Bu ortam aşırı koşullarıyla karakterizedir. Bölgedeki jeotermal aktivite, kükürt buharlarıyla dolu hava alanlarının oluşmasına yol açar ve bu da ziyaret edenler için dikkatli olma gerekliliğini artırır. Çölün etkileyici jeolojisi, geniş tuz düzlemleri, canlı renklerde kükürt kaynakları ve kaynayan lav gölleri içerir. En dikkat çekici yerlerden biri, aktif bir lav gölüne ev sahipliği yapan Erta Ale volkanıdır. Bu doğal harika, dünyanın dört bir yanından macera perestleri çekse de, bölgeyi ziyaret etmek, dinamik ve öngörülemez bir çevreye saygı göstererek doğru hazırlığı gerektirir. 19. Kokoda ve Siyah Kedi Patikaları. Papua Yeni Gine'nin engebeli vahşi doğasında yer alan Kokoda ve Siyah Kedi Patikaları, dünyanın en zorlu yürüyüş yollarından biridir. 58 kilometre boyunca uzanan bu patikalar, en deneyimli maceraperestlerin dayanıklılığını test eden korkunç bir üne sahiptir. İkinci Dünya Savaşı'ndaki rolüyle ünlü Kokoda Patikası, dik dağ sıraları, çamurlu vadiler ve yoğun yağmur ormanlarından geçerek zorlu bir yürüyüştür. Ancak tehlikeyi bir adım daha ileri taşıyan Siyah Kedi Patikası'dır. Avustralyalı askerler, Siyah Kedi yolunu yaptıkları en zor iş olarak tanımlamışlardır. Bu duygu modern yürüyüşçüler tarafından da tekrar edilmiştir. 20. Trift Köprüsü. Vadinin zemininden 330 fit yükseklikte asılı ve etkileyici 560 metre uzunluğunda olan Trift Köprüsü, İsviçre Alplerinin kalbinde bir mühendislik harikasıdır. Gadmen Vadisi'nde yer alan bu asma köprü, Trift buzulu ve çevresindeki zirvelerin nefes kesici manzaralarını sunar, ancak geçmek cesaret isteyen bir iştir. 2004'te Trift buzulunun altında bir hidroelektrik santrali inşası için vadinin karşısına geçiş gerekiyordu. Mühendisler, köprüyü enerji santraline güvenli bir yol sağlamak için tasarladı. Ancak sallanan yapısı ve yüksekliği hızla maceraperestler için bir cazibe merkezi haline geldi. Trift Köprüsü bazı cam köprüler kadar tehlikeli olmasa da yüksekliği ve dar yürüyüş yolları, deneyimli yürüyüşçülerin bile duraksamasına neden olacak kadar yeterlidir. Köprüye ulaşmak için uzun bir yürüyüş yapmanız ve dağ rüzgarlarındaki hafif sallanma, adrenalin pompalayan deneyimi artırır.
21. Yosemite Ulusal Parkı. Kaliforniya'nın Sierra Nevada dağlarında yer alan Yosemite Ulusal Parkı, Amerika Birleşik Devletleri'nin en nefes kesici vahşi doğa alanlarından biridir. Yüksek granit kayalıkları, akan şelaleleri ve antik sekoya ağaçları her yıl milyonlarca ziyaretçiyi kendine çeker. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ulusal parklara yılda yaklaşık 300 milyon ziyaretçi gelirken, Ulusal Park Servisi'ne göre her yıl ortalama 150 talihsiz olay gerçekleşmektedir. Yosemite, yılda ortalama 12 ila 15 olayla bu istatistiğe katkıda bulunmaktadır. Yosemite'deki her olay, dikkatli planlama ve doğanın öngörülemezliğine saygı gösterme gereğini vurgulamaktadır. İyi bilinen bir örnek, Vernal Şelalesi yakınında bir güvenlik bariyerini aşan bir yürüyüşçüyü içeriyor ve park güvenlik yönergelerine uymanın önemini hatırlatıyor. Bir park görevlisi şöyle dedi: Yosemite'nin güzelliği bazen yargıyı bulandırabilir, ancak hala vahşi ve el değmemiş bir yer olduğunu hatırlamak önemlidir. Bugünkü videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Şu anda ekranınızda beliren videoya tıklayın. Bu içeriği beğeneceğinizden eminim. Aşağıda kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülke hakkında yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.